Dınk. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Ama açmadan önce kanala abone olup like atmanızı bekliyorum. Eğer kanala abone olup like atarsanız ve her abonede bir video. Her abonede bir video. Hadi bakalım. Hepinizi bekliyorum. Hadi arkadaşlar, ben ciddiyim. Dostum bu geçmez. Bekle sen bekle. <laughs> Dostum ilerletsen de ben daha çok bekleyeceğim zaten. Ve tamam, yeter bu kadar ya. Neyse. <laughs> Biraz şu tarafa ne olduğunu görün. Kendiliğinden açıldı. Neyse, bana da kolaylık oldu. Şimdi ilk kart. Gir içeri sen. Bakalım kim çıkıyor. İlk böyle koyalım. İsim sanırım burada yazıyor. Bunu pek bilmiyorum. Marka varsa bu arada dedik yani. Neyse, çeviriyorum. Kimmiş bu? Bermer. Defansı güzelmiş ama. Yani öbüründen iyi bence. Ne? Tamam, bunu kenara koyabiliriz. De kapatıp koymayı seviyorum yani, ayırmıyorum. Yani sıkıştırmış olabilirim. Çok normal. Buraya bakmayın. Bakmayın. Tamam. Şimdi bakabilirsiniz. Bunu açalım. Tamam. Defansı çok iyi. Yani öbürlerinden iyi. Bunun defansı kötüymüş. Hatta güzel ama. Neyse, Ronaldo'ya benziyor. Neyse, şimdi şunu açacağız. Şunu almayı unutmuştuk. James Maddison. Okuyamıyor olabilirim merak etmeyin. Kötü biraz. Ama atak iyiymiş. Şimdi diğer tarafa bakalım. Piu. Beşiktaş! Beşiktaş! Çok iyi. Güç 79, 88. Hepsine bakmam lazım burada. 48 kötüymüş. 78 öbüründen iyi en azından. Şimdi diğerini açalım. Aa!
Bu arada hızlandırırsanız sesimi pek iyi algılayamazsınız, onu söyleyeyim. Piu. Oo. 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 Arkadaşlar burayı gördünüz mü? Burayı gördünüz mü? Oy. Çok iyi. Parlaklığına bakın arkadaşlar. Cama yansıtıyorum şu an. Yansıtmadığımda böyle. Çok iyi. Ters çevireyim. Piu. Gerçekten de ters. Tamam. Güzel. Bakın burada şanslısınız. Şimdi size bir taktik göstereceğim. Ama olmuyor. Çünkü ben hazırlayıp geliyorum. Niye? Geldim. Böyle duruyor ama sağ kanattaymış. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Gülün değil mi? Gülün gülün gülün. Gör. Görmen lazım. Gümüş holokart. Holokart ne bilmiyorum. Almanya'danmış. Neyse. Görüşürüz. Şimdi bir tane daha kart. Mi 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 mi. Kaç tane kart var? Neyse boş ver. Açayım mı? Radu. Hiçbir şey anlamadım. Boş ver. Defansı hata kötü. Tamam, isteyen seviyeyi. Bunu ne durdurup bakarsınız. 79 atak iyi. 35 defans kötüymüş. Sağ kanat. Tamam, bu da iyi. Bakalım başka kalmış mı? Arkadaşlar görüyorsunuz mu başka? Başka görüyorsunuz mu? Başka başka. <laughs> Şaka şaka. <laughs> O montajı koymayacağım. Bunları açmıştık sanırım sizlerle arkadaşlar ya. Yap. Şunlardan belki hatırlarsınız. Açmış mıydık? Fang, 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 Fang. Aboneler size söylüyorum. Fang, Frank, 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 Frank. He, şimdi hatırladım, tamam. Dünyadaki en iyi sayı. Birazcık uzaklaştırırsam. Tamam. Şimdi anlatacağım size neden öyle dediğimi. İşte bu.
Ha, Brawl Stars özel aldı değil mi? Tamam. New. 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 Tamam, birazcık abartmış olabilirim. Bomba, bomba. Kilibim peçikamba. Bunları açmıştık. Bak içimba. Sibidi bidi bom bom. Skatine. Açmış mıydık? Açmadık herhalde. Pem, penny. Pem, penny, pem, penny, pim, piti, push, bom. Pim, piş, bom. Pim, piş, bom. En üstten alırsam oluyor. Pem. Herhalde açmıştık. Canınızı sıkmayalım arkadaşlar. Ben şurayı toplayıp geleyim. Tamam, geldim. Tamam, birazcık şımarıyorum artık. Size gösteri yapacağım şimdi. Uy. Na! Da! Wait, wow, wait, wow. Yo. Yo. Na! Da! Bang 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 bang. Aa! Arkadaşlar gösterici sıkıcı geldiyse gidebilirsiniz videodan. Zaten video bitti. Gösterime alkış yapmak için like atıyorsunuz. Ve video istiyorsanız abone oluyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar tamam mı? Abone olun, abone, abone, abone. Abone lazım bana. 100 abone yüzümü göstereceğim. Hadi bakayım. Hadi size güveniyorum. Ben güven, güvenç. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Size söylüyorum. Like atıp abone olun.